Hepinize merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videodan daha birlikteyiz. Bir önceki attığım video hakkında çok fazla soru aldım diyebilirim. Abi işte sen nasıl tavukları bu şekilde aldın? İşte ne kadar tavukla başlanır? Maliyeti nedir, kazancı nedir diye isimlendirecek olursak. Ben şöyle söyleyeyim sizlere, kısa bir video olacak bu sefer. Bayram günündeyiz. Tavuklarımızın yanına geldik. Şimdi öncelikle sizlere şunu söylemek istiyorum ben. Maliyet tamamen sizinle alakalı. Nasıl diyecekseniz işte tavuk 180'e de alırsınız, 200'e de 250'ye de. Şu anda piyasa 230 ila 300 arasında değişiyor tavukların fiyatları diye biliyorum. Şimdi şöyle bir konu daha var. Yeriniz kiralıksa veya işte çadır değil de pirket tarzı bir yerde bu tavukları bakıyorsanız havalandırma çok çok önemli. Niye diyeceksiniz? Bu havalandırma yoksa bu tavuklar, nasıl anlatayım size, terler. İnsanoğlu gibi düşünün, terler. Terlediği zaman strese girer. Strese girdiği zaman yumurta verimi düşer. Şimdi bunu nasıl önüne geçebiliriz derseniz kümesinizde havalandırma açabilirsiniz. Sanayi tipi fanlar var, onlardan alabilirsiniz. Gibi gibi çoğaltabiliriz aslında. Soğutucu petler vesaireler var. İşte maliyeti minimumda tutayım tarzında düşünürseniz havalandırma delikleri açmanız daha iyi olacak veya endüstriyel ikinci elden veya hurdadan fan alırsanız daha mantıklı olacağının düşüncesi tarafındayım ben. Bir diğer konu, ne kadarla girilir? Bana soracak olursanız ben işte açık konuşmak gerekirse İstanbul'dan geldim ve hayatımda tavuğa dokunmuş bir insan değildim ben. Herkes bana dedi ki yapamazsın, edemezsin dedi. Haliyen Karadenizliyiz, inat var. İnat olduğu zaman işin rengi değişiyor bizim Karadeniz tarafında diye söyleyeyim sizlere. Buradan izleyenler varsa da selamlar olsun diyeyim. Şimdi 50 taneyle başlamanız taraftarıyım. 50 tane bize ne kazandıracak tarzında yorumlar alacağıma eminim. Sen 50 taneyle bir başla, kendini bir ölç. Yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Zaman ayırabiliyor musun, ayıramıyor musun diye kendini bir ölç. Baktın işte 50 taneyle günlük olarak ilgilenebiliyorsun, işte zaman ayırabiliyorsun. Yumurta verimleri çok iyi, piyasan da çok iyi. İşte 50 tane ortalama günlük 30-35 tane yumurta verir sana. 40 olarak düşünme, bazen yumurtayı yapıyorlar, kırıyorlar vesaire vesaire. Bazı doğal faktörler de olmuş oluyor veya doğacak oluyor. O yüzden sen onu 35 yumurta diye düşün. 5 taneyi kendine ayırırsın günlük. Çekirdek bir aileysen. Günlük 30 tane yumurtan garanti olarak bakabilirsin. Yumurtaya düştükten sonra Şimdi 35 tane yumurtayı 4'ten versen, 4 TL'den versen 120 lira yapar. Çuvalın, yani 50 kiloluk bir yumurta çuvalının fiyatı şu anda 800 lira. 750-800 bandında değişiyor diyebilirim size. Bölgeden bölgeye, bayiden bayiye değişiyor. Ve en önemli husus bunda aldığınız bir yumurta markasını bir daha değiştirmemeniz. Eğer değiştirirseniz tavuklarınızda strese yol açar. Bu stres tavuklarınızda ölüme kadar gider. Ya açık açık söylemek gerekirse. Benim başıma gelmedi ama gelen arkadaşlarımın başına bu tür olaylar geldi diyebilirim. Şimdi bir diğer konu, 5 liradan verirsen 150 yapar. Yani bir çuval parasını çıkartıncaya kadar ucu ucuna senin yem maliyetin çıkar. 5.50, 5 ila, şimdi sen bunu 150'den satarsan, yani kolisini 150'den satarsan güzel kardeşim. Şimdi çuvalını 850 liraya alıyorsun. Yumurtanın tanesini 5'e satıyorsun ve sana bir kolisini müşteriye 150 TL'den gidiyor. Şimdi bunda viyol masrafın da var. Şimdi 150 TL kazanıyorum çok güzel para diye düşünecek olursak olayın bir de görünmeyen yüzü var. Ne diyeceksin? Şimdi şöyle hesaplayalım. 850 liraya çuval aldın, kümesine koydun, ahırına koydun vesaire vesaire. Şimdi 850 TL oradan 5 koliyi satarsan bir çuval yem parasını çıkartırsın. 50 tane öyle aman aman bir çuval yemez. Ayda yiyeceği ben sana söyleyeyim. En fazla 5 çuval yem yer. Şimdi kabataslak hesaplayacak olursak onu da hesaplayalım. Parça parça konuşalım sizlerle. 850 TL çuval aldın. Günlük 35 yumurtan çıkıyor. Tanesini 5 liradan veriyorsun. Hesaba döktüğün zaman dediğim gibi 5 çuval yem yer 50 tane tavuk ortalama. Belki birazcık daha az olabilir. Belki 5,5 çuval olabilir ama ortalama 6'yı görmezsiniz diye düşünüyorum ben. Çünkü ben görmedim. Siz de görmezsiniz. Eğer ataks alırsanız belki bir nebze 6 çuvala yakın bir maliyetiniz olur ama onun dışında 6 çuvalı görmezsiniz. Onun dışında bunların aşıları var. Aşılarını unutmayın. Yeriniz kiraysa kiranızı unutmayın. Nakliyenizi unutmayın ve en önemlisi de işçiliğinizi unutmayın. Şimdi işçiliği koymazsanız bu işin içinden çıkamazsınız. Niye diyeceksin? Şimdi 50 tavukla başlamanızdaki en büyük nedenlerden bir tanesi piyasanızı oluşturma. Baktınız hani 5 liradan yumurtanız tuttu gidiyor. Yani daha ucu bucağı gözükmüyor bu işin. Ne yaparsınız? Kümesinizi birazcık daha büyütürsünüz. 100 tane alırsınız. Zaten o 100 tane cepten yemeye başlayacaktır. O yani o 50 tanenin karından yani 1000-1500 gibi bir para kalıyor size 50 taneden bir ayda. 5 liradan verseniz tabi 7-8'lere verseniz 6-7'lere belki 10'a verirsiniz. Bölgeden bölgeye değişir. Daha fazla kalıyor diye düşünebilirsiniz. Onun dışında yeriniz kiraysa ve işçiliğinizi düşmeden asla bu işe girmeyin. Kendi yeriniz varsa açık konuşmak gerekirse 200 taneyle başlasanız çok güzel paralar kazanın. Ya asgari ücretin 2 katını kazanabilirsiniz.
Bunu da söyleyeyim size. Köy tavuğunu öven arkadaşlar vardı. Köy tavuğu çok güzel, tamam iyi. Ama tek bir sıkıntısı var. Bu işte, bu köy tavuğuyla bu iş olmaz. Yani herkes diyor ki abi köy tavuğu alsan ya, köy tavuğuyla ben 2 günde bir yumurta alıyorum. Bakın ben size köy tavuğunun yumurtladığı yeri göstereyim. Bir saniyenizi alacağım. Bakın köy tavuğu gelmiş buraya yumurtlamış. Şimdi yumurta boyutunda da fark var. Niye diyecek olursanız onu da göstereyim abi ben size. Bakın şimdi bu bugünkü hasılat. Şu iki yumurtanın arasındaki farka bir bakar mısınız? Alın, farklı bir koliden daha çıkartırım. Yani şimdi ben bunu müşteriye satacağım. Ben bunu müşteriye nasıl satayım? Şimdi satmıyor musun diye bir algı yaratabilir. Satıyorum. Nasıl satıyorum? Şimdi bu iki tanesini ben bu kolinin içine bırakırım. Geri kalanını komple büyük koyarım. Yani bu iş böyle olur. Yoksa işte fiyat bazında ben 8,5 liradan veriyorum. Belki bir hafta 10 gün sonra bir 150 pardon 10 liraları görürüz. 10 liraları görmemizdeki nedenin en büyüklerinden bir tanesi maliyet. Niye maliyet diyeceksiniz? Ben bunları aldığım aşı normalde <coughs> 60 liraya aldığım aşı arkadaş 110 lira yaptı. Niye yaptı dediğin zaman bir de tanıdık olmasına rağmen 120 yaptı. Yabancı olsaydın dedi, açık konuşayım ben sana dedi, 200-250'lerden aşağıya dedi vermezdim dedi. Adam da haklı. Şimdi burada ufak bir düşüncemiz daha var. Kuzu almak istiyorum. Şu anda bayramın 3. gününden sizlere bu videoyu çekiyorum. Kuzu, koyun alma gibi bir düşüncemiz var. Bakalım hayırlısı. Olursa iyi olur. Hazır zaten kira veriyoruz buraya. En azından işimizin başında olup da kiraya veririz diye düşünüyorum. Bugün tam 150 tavuktan 67 tane falan bir yumurta aldım. Bereket versin. Çarpı 8, 9 yaparsanız aylık ne kadar kazandığımı az buçuk hesaplayabilirsiniz. Yani 200 tane ile bu işe girerseniz aylık ortalamada 170-180 yumurta yapar. Çarpı 30 yaparsın. Çarpı 30'da da aylık sana ne kadar yumurta bıraktığı çıkar ortaya. Aylık çıkan atıyorum işte 5 çıktıysa 5 çarpı 8,5 yaparsan çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Onun dışında sormak istediğiniz herhangi bir soru, öneri vesaireniz vesaireniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın istiyorum. Yavaş yavaş bu işte ben seni destekleyeceğim. Sen beni desteklemezsin. Emin ol, büyük üreticiler, isim vermek istemiyorum. İşte 5000'lik, 10.000'lik, 1000 adetlik bile kümesin olsa sen benim için büyük bir işletmecisin. Nedenini soracak olursak bende 200 tane var, sende 1000 tane var. Aya vurduğun zaman 30.000 yumurta yapar. 30.000 çarpı 8,5 yaparsan veya işte Sürümden kazanıyorum mantığıyla bakar o arkadaş. 3,5 liradan 5,5 liradan yumurta satarsan alacağın rakam ortada. Benim de 10.000 tane tavuğum olsa ben de o düşüncede olurum. Emin ol, sen de aynı şekilde olsa sen de aynı düşüncede olursun. Onun dışında başka ne var? Başka sorup da cevaplamadığınız diye düşünmek istiyorum da. Arka fonumuz kötü. Bunun farkındayım. Dediğim gibi ışıklandırmanızı, havalandırmanızı, tavuk seçiminizi, tavuk piyasanızı, yumurta piyasasını çok iyi yaparsanız bu işte gerçekten de çok güzel paralar var. Dediğim gibi 50 taneyle başlayın. En azından kendinizi sınayın, kendinizi görün. Ne olur 50 taneyi bakamazsan kesersin yersin abi. Yani bunu da düşün. Veya satamadığın yumurtayı 50 taneyle başladım dersin. Günlük yumurtam çıkıyor dersin. O açıyla düşünürsün. Sen şimdi 500 tane alıp da bu işe girdiğin zaman senin 400-450 tane günlük yumurtan olacak. Aya vurduğun zaman dehşet bir yumurta çıkıyor. Senin piyasanı oluşturmadan sen bu yumurtayı hiç kimseye söylemek istemiyorum ama satamazsın. İmkansız. Yani satamazsın değil aslında, satarsın. Şu şekilde satarsın. 2 liradan 3 liradan yumurta satarsın. Toptancılık yaparsın. Toptancılık yaptığın zaman da ben sana gelirim derim ki işte Ahmet, işte Hüseyin, yumurtan çok veriyorsan işte sen de satamıyorsun zaten. Ki bu işlerde seni gözetleyenler çok fazladır. Seni çekemeyen çok fazladır. Yaparsın bu işi. Yumurtanın fazla olduğunu gördüğü zaman sana gelip derler ki işte yumurtanın fazla, gel ben senden 3 liraya 5 liraya alayım. Tamam dersin abi ya, müşterim kapıma kadar geldi elimi sürmüyorum dersin. 50 sürecek bir şey yok. Yumurtayı folluktan tutacaksın, kolleyeceksin, müşteriye götüreceksin. Yani bu kadarcık, yapacak başka bir şeyin yok. Onun dışında sen arkadaşa 3,5-4 liradan yumurta satarsın. Arkadaş gider ona üzerine 4-5 lira koyup karıyla satar. Hiçbir şekilde masrafı da olmaz. Ne elektrik masrafı olur, ne kira masrafı olur, ne yem masrafı olur vesaire vesaire diye çoğaltabiliriz. O yüzden bu işe girecekseniz mantıklı hareket edin. Zaman ayırabiliyorsanız bu işe girmeniz taraftarıyım ben. Başka ne söyleyeyim? Siz sorun ben söyleyeyim o zaman. Canlı yayın açmak istiyorum ama internet çok sıkıntılı. Alarm çalıyor. İnternet çok sıkıntılı olduğu için canlı yayın da açamıyorum ama en kısa sürede bunu da çözüp canlı yayın açmak istiyorum. O yüzden videoyu buraya kadar izlediyseniz bizi desteklemen için, daha doğrusu desteklemen için videoyu beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.